Merhaba arkadaşlar. 2023 KPSS'de ölçme değerlendirmeden gelmesini beklediğimiz 3. sorumuz. Madde kökünde Mehmet Bey'in kullandığı ölçme aracı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde soruluyor. Müzik öğretmeni Mehmet Bey öğrencilerinden verdiği bir şarkının sözlerini ezberleyip bestesine göre okumalarını istemiş ve aşağıdaki forma göre puanlama yapmıştır. Forma baktığımızda sözleri doğru sırada hatırladı, evet ya da hayır. Besteye uygun şarkıyı söyledi, evet ya da hayır şeklinde ifadeler var. Yanında bakın evet ya da hayır diye iki tane buton açılmış arkadaşlar. Yani bu davranışı yaptı ya da yapmadı. Yani burada iyi yaptı, kötü yaptı, düşük seviyede yaptı gibi herhangi bir seviyeden bahsedilmiyor. A seçeneğindeki kontrol listesi bakın. Bu tarz tablolarımızın ismidir arkadaşlar. Yani eğer biz bir davranış yapılıyor mu yapılmıyor mu? Veya böyle bir özellik öğrencide var mı yok mu? Bunu belirlemek istiyorsak kontrol listesi kullanırız. Kontrol listesine kesinlikle düzey yoktur. Hani ehliyet sınavında işte 100 tane madde vardır. Arkadaki müfettiş oturur, sen arabayı sürerken emniyet kemerini taktı ya da takmadı. Yani bunun zaten düzeyi olmaz. Çok estetik taktı, güzel taktı gibi bir durum söz konusu olmaz. Dönerken sağ sinyal verdi. Evet ya da hayır. Ve anket dağıtırız insanlara. Akşamları çay içerim. Evet ya da hayır. Akşamları film izlerim. Evet ya da hayır. Genellikle, çoğunlukla, sıklıkla gibi ifadeler girerse bu kontrol listesi olmaktan çıkar. Ama burada öğretmen Mehmet Bey'in yaptığı nedir? Yani şu davranış, sözleri doğru sırada hatırladı. Evet hatırladı ya da hayır hatırlamadı şeklinde bir puanlama yapacaksa bu kullandığı form kontrol listesi olarak karşımıza çıkar. Doğru cevap A seçeneğidir. Hocam neden dereceleme ölçeği olmadı? Bakın dereceleme ölçeğinde düzey bildirmem lazım. Kontrol listelerinde iki tane sütun bulunur, üçüncü sütun bulunmaz. Ama dereceleme ölçeklerinde en az 3 tane sütun bulunması gerekir. 1, 2, 3, 4, 5 diye dereceler verilir. 1, bu özellik öğrencide hiç yok. 2, düşük bir performansla yapıyor. 3, vasat performansla. 4, beklenilen performansla. 5, beklenilen üzerinde bir performans gösteriyor gibi düzeyler verilir. Daha sonra sözleri doğru sırada hatırladı. Çok iyi hatırladı deriz, 5'i işaretleriz. Besteye uygun şarkıyı söyledi. Bunu vasat yaptı deriz. 3'ü işaretleriz ve hedef davranışa sahip olma düzeyi hakkında bilgi veririz. Kontrol listesi varlık yokluk hakkında bilgi verir ama dereceleme ölçeği düzey hakkında bilgi verir. Hocam niye çeteleme listesi olmaz? Çeteleme listesi belirlenen süre içerisinde hedef davranışın kaç kez yapıldığını gösterir. Yani ben öğrenciyi bir dönem boyunca gözlerim, yapmış olduğum atıyorum 20 tane sözlü vardır. Sözleri doğru sırada hatırladı. Bunu sadece 7'sinde gösterebilmiştir. Besteye uygun şarkı 20 şarkıdan birini söyleyebilmiştir. Şarkıya uygun kıyafet giyme bunu sadece 2 kere başarabilmiştir gibi. Yani orada hani hepimizin kullandığı veya gittiğimizde kafelerde oturduğumuzda işte çay içtikçe adam gelir bir tane işaret koyar.
Oradaki hedef davranış nedir? Bizim çay içmemizdir. Yani bu şekilde eğitimde de hedef davranışlar yapıldıkça bizim bir işaret koyup sonucunda bunu sayıp ona göre puan vermemiz çeteleme listesini kullandığımızı gösterir. Hocam analitik rubrik niye değil? Bakın rubrikler ürün ya da süreç değerlendirilirken çeşitli becerilerin tanımlandığı dereceli puanlama anahtarlarıdır. Yani rubrikler hangi hedef davranış kaç puanla değerlendirilecek? Bunun hakkında bilgi verir bana. Şimdi baktığımızda sözleri doğru sırada hatırlama 50 puan, besteye uygun şarkı söyledi 20 puan şeklinde eğer ki ben hangi hedef davranışın kaç puanla değerlendirileceğini belirtseydim cevap analitik rubrik olurdu. Hocam holistik rubrikten farkı ne? Analitik rubrikler kapsamı dardır, detayı fazladır. Yani bir tane sözlü sınav veya performansı değerlendirecekseniz performansın bir boyutunu burada analitik rubrik kullanırsınız. Kapsam dar, ayrıntı fazla. Fakat uzunca bir süreci değerlendireceksiniz. Ya da toplam performansı değerlendirmek istiyorsanız o zaman holistik rubrik kullanırsınız. Demek ki orada da ben bir dönemi değerlendirdim, derslere devam etme 50 puan, ödevleri yapma 20 puan, sınıf içi etkileşim 10 puan. Bakın burada detaya girmiyorum. Sınıf içi etkileşimde sorumluluk aldı mı, liderlik özelliği gösterdi mi, o detaylara girmiyorum. Onlara girecek olursam sadece 40 dakikayı değerlendirdim ve bu detayların hepsini oraya yazarım. O detayları yazıp da 40 dakikayı değerlendiriyorsam analitik rubrik kullanırım. Fakat bir dönemi değerlendirip de sadece ana başlıkları yazıyorsam, detaya girmiyorsam, kapsamlı bir rubrik hazırlıyorsam buna da holistik rubrik ifadesini veririm. Demek ki burada şunu ezberleyeceksiniz. Eğer ki hedef davranışı yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Ya da bu özellik var mı, yok mu? Bunu belirlemek istiyorsam kontrol listesi kullanırım. Fakat hedef davranış hangi düzeyde yapılıyor? İyi seviye mi, düşük seviye mi, orta seviye mi? Bunu belirlemek istiyorsam dereceleme ölçeği kullanırım. Hedef davranış belirlenen sürede kaç kez yapıldı? Bunu belirlemek istiyorsam çeteleme listesi kullanırım. Hedef davranış kaç puanla değerlendirilecek? Bunu belirlemek istiyorsam hani bizim öğretmenlerimiz her soru 10 puan yazardı. O da bir rubriktir. Yani oradaki her sorunun kaç puanla değerlendireceğini bildirmiş olurdu. Eğer detaylı bir puanlama anahtarı hazırlıyorsam bu analitik rubrik, detayı az ama kapsamı geniş bir puanlama anahtarı hazırlıyorsam bu da holistik rubriktir arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.